Merhaba arkadaşlar, bildiğiniz gibi Cuma akşamı bir canlı yayın yaptık. Son iki yıldır olduğu gibi ve Ulusal Bilim Olimpiyatları fizik ve astronomi dalının birinci aşama sorularını çözmüştük. Yayının sonuna doğru yirmi üçüncü soruya geldiğimizde, astronomi kısmının yirmi üçüncü sorusuna geldiğimizde orada soru çözerken bir tereddüt yaşadım ve o tereddütte zaten beni sevgili Zafer Varhan Hoca uyardı. Ee, onun uyarısı üzerine ben dedim ki ya tamam, bunun çözümünü, doğru çözümünü yayınlayacağım. Herhalde buradan bu çıkıyor diye birazcık geçiştirdim ve sonra düzeltmek üzere orayı geçtim. İşte bu video onun düzeltmesi olacak. Sadece düzeltmekle kalmayacağım, o soruda yaptığımız hatayı ve doğru çözümünü burada göstereceğim. Bu çok daha genel bir kavramın güzel bir özel hali, nasıl kafa karışıklığına sebebiyet verecek, yani işin uzmanları arasında dahi nasıl kafa karışıklığına sebebiyet verecek özel bir hali olduğunu burada vurgulamak istiyorum. Genel olarak statik belirsizlik konusundan konuşmak istiyorum. Önce soruya bakalım. Onun çözümüne, doğru çözümüne bakalım. Sonra nerede yanlış yapıldığına, nasıl yorumlandığına bakalım. Ve ondan sonra genel olarak bu statik belirsizlik kavramı üzerinden konuşalım. Şimdi soru şöyle bir soruydu. Bir eğik düzlem, daha doğrusu iki eğik düzlem böyle birbirine yaslanmış. Böyle bir üçgen oluşturulmuş. Bu üçgenin burasının üç metre, burasının dört metre, burasının da beş metre olduğunu bize soru söylüyor. Burada onları yazmadım kafa karışıklığı olmasın diye. üç dört beş üçgeninden biz anlayabiliyoruz ki burası dik açı olmak zorunda, burası elli üç, burası da otuz yedi derece olmak zorunda. Ve bu eğik düzlemin üzerine iki tane cisim yerleştirilmiş. Cisimlerin kütleleri aynı ve bir ip ile sürtünmesiz ve ağırlıksız bir makaradan geçirerek birbirlerine bunlar bağlanmışlar. Yalnız burada sürtünme söz konusu ve onun statik sürtünme katsayısı iki mü olarak verilmiş bu tarafın. Bu tarafın statik sürtünme katsayısı da mü olarak verilmiş. Şimdi soru şunu soruyor. Mü'nün en küçük değeri ne olabilir ki bu sistem dengede kalsın? Veya ters söyledim. Sistemin dengede kalabilmesi için mü en az ne olabilir deniyor soruda. Soruyu görür görmez ben standart bir şey sorusu, işte statik sorusu, hemen şu şekilde düşündüm. Bu taraf daha dik olduğundan dolayı bu sistemin böyle bir hareket etme temayülü olur. Dolayısıyla ben serbest cisim diyagramlarını yazarken M G, N iki, tamam onda sıkıntı yok. Yalnız F S biri ne tarafa yazacağım konusunda hmm, eğer bu aşağı doğru gitmek istiyorsa F S biri yukarı doğru yazmam gerekiyor. Aynı şekilde bu aşağı gidiyorsa bunu yukarıya çekmesi lazım. Yani böyle bir gitme temayülünde olduğu için F S ikinin de aşağı doğru yazarak bir e, serbest cisim diyagramı oluşturdum.
Ondan sonra denklemleri çıkarıyorsunuz. Burada işte dikey ve yani şuna y yönü, buna x yönü derseniz iki denklem buradan yazabiliyorsunuz. İki denklem burada yazabiliyorsunuz. O denklemleri buraya yazmışım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dört tane denklem üretebiliyorsunuz. Ancak kaç tane bilinmeyen var soruda? Dikkat edelim. N biri bilmiyorum, N ikiyi bilmiyorum, T'yi bilmiyorum, F S biri bilmiyorum, F S ikiyi bilmiyorum. beş tane bilinmeyen var. beş tane bilinmeyen dört tane denklemden çözülmez. Bu denklem sisteminin birden fazla sayıda çözümü olabilir. O noktada birazcık e, statik sürtünme bilgisini kullanmamız gerekiyor. Ama bu nokta esas belirsizliği yaratan nokta bu nokta zaten. Burası çok önemli ve buraya tekrar geri döneceğim. E, evet, bu zaten standart bildiğimiz bir durum dedim. Bundan sonraki çözüm aşamamda. Dedim ki ondan sonra bu F S bir, F S iki statik sürtünme kuvvetleri bunlar. Statik sürtünme kuvveti belli bir aralıkta değer alır. En az sıfır olabilir. En fazla da bir maksimum değeri vardır. O maksimum değeri işte statik sürtünme katsayısı tarafından ve iki yüzeyi birbirine bastıran kuvvet tarafından belirlenir. Onu yazdım. F S bir max üç M G bölü beş. üç M G bölü beş N iki kuvveti çünkü iki yüzeyi birbirine bastıran kuvvet. Oranın sürtünme katsayısı iki mu olduğu için bunu buraya yazdık. F S bir max için de dört M G bölü beş çarpı mu olarak yazdık. Ondan sonra da şu eşitsizlikleri yazabiliyorsunuz. F S bir her zaman bundan düşük olmak zorunda. F S iki her zaman bundan düşük olmak zorunda diye. Yani bildiğimiz her şeyi yazıyoruz. Bundan sonra ümit ediyoruz ki buradan bir şey çıkarıp e, mu hakkında en azından şu eşitsizlikler bağlamında bir şey söyleyebiliriz. Bunu da yapabilirsiniz arkadaşlar. F S biri oradan çekin. T'yi bu tarafa atın. F S ikiyi, yani T'nin başına negatif gelecektir. F S ikiyi yalnız bırakın. T'nin başında pozitif var. üç M G'yi burada atıyorsunuz bu tarafa. İkisini taraf tarafa toplarsanız şu iki eşitsizliği taraf tarafa topluyorum sanki. Yani şöyle yapıyorum. F S bir artı F S iki küçük eşittir F S bir max artı F S iki max olarak yazabiliyoruz bunu. Dediğim gibi F S bir artı F S iki doğrudan zaten M G'ler cinsinden yazıyor. T'ler birbirini sadeleştiriyor oradan. Bu tarafta da F S bir max ve F S iki max için yazdığınız ifadeleri yazdığınızda mu'nun bir bölü ondan büyük olması gerekliliği sonucu çıkıyor. sıfır nokta birden büyük olması gerekiyor. Yalnız şıklarda sıfır nokta beş var. Yani bir bölü iki var. bir bölü on şıklarda yok. Her şeyden önce. Şimdi soruyu çözerken ben şöyle bir şey yapmışım. Hızlı buraya kadar gelmişim. Son dakikaya kadar. Bir tarafta beş, bir tarafta on görmüşüm. Ondan sonraki paydaya bakmadan A demişim ki buradan bir bölü iki çıkıyor. Zaten çünkü cevap anahtarına bir bölü iki verildiği için hızlıca geçmişim. Yani tamam bu çözüldü. Canlı yayında ben bunu böyle anlatırım de, demişim. Ancak orada e, çözerken ve gösterirken hoca uyardı. Zafer Hoca uyardı. Hocam oradan bir bölü on çıkıyor. bir bölü iki çıkmıyor diye. Ki doğru çözüm de o zaten bir bölü on.
Ee, ama bir bölü iki yanılgısı nereden kaynaklanmış? Mesela Zafer Hoca'nın kendi çözümünde bir bölü iki var. Rafet Hoca'nın kendi çözümünde bir bölü iki var. Onlar niye yanılmışlar? Nerede yanılıyorlar? Ve böyle sorularda bizi yanıltabilecek ne var? Birazcık şimdi onun derinine inmeye çalışalım bunun üzerinden. Bakın, F S ikiyi ben aşağı doğru yazmışım. Hocalar şöyle düşünmüşler. Ben bu sistemi böyle yerleştirdiğimde, bunun üzerine bıraktığımda bıraktığımda ikisi de aşağı kayma temayülünde olacaktır. Dolayısıyla bu kuvvet aşağı değil yukarı doğru bakacaktır diye düşünmüşler. Baktığınızda esasında bir, bir miktar sezgiye ters görünüyor. Çünkü yani yukarı doğru bakıyorsa hani hangi yöne o zaman bir hareket etme durumu söz konusu olacak? Bu tarafa doğru hareket ettiğiniz zaman bu kuvvetin hemen yine bu tarafa dönmesi gerekecek, değil mi? Veya bu tarafa hareket etme temayülü olduğu zaman bu kuvvetin diğer tarafa dönmesi gerekecek. Yani hani e, birazcık benim açık, açıkçası benim sezgime ters düştüğü için zaten baştan hiç o yöne bakmadım yani. Ya böyle olacaktır ya böyle olacaktır gibi bir e, kurgu söz konusu ve burası dik olduğundan dolayı hani aşağı doğru düşme temayülü olacaktır e, dedim. Bağımsız olarak sonra Ahmet Hoca'ya sordum. Ahmet Oğuz Hoca'ya sordum sevgili. E, o da şey yaptı. Aynı benim gibi düşünmüş. Yok, burada bir şey göremiyorum ben. bir bölü ondur dedi. Yukarı doğru alınmaması gerekiyor o kuvvetlerin dedi. Ama yukarıya doğru aldığınız bir çözüm mümkün müdür? Yani bu bu şekilde de dengede durabilir mi? Cevap durur. Evet. Arkadaşlar bakın orada hani şeyi hayal ediyoruz ya, ben bu sistemi böyle bıraktım. İşte ondan sonra e, evet aşağı doğru düşme temayülü olarak kuvvetler o zaman yukarı bakabilir. Ve öyle çözdüğünüz zaman soruyu, yani bu kuvveti yukarıya doğru çözdüğünüz zaman aynı mantıklarla bir tek şu denklemi birazcık modifiye edeceksiniz. Bu sefer bir bölü iki buluyorsunuz. Yani hocaların yaptığı çözümün e, şeyi o. Yani cevabı o. O da size bir çözüm veriyor. O bir bölü iki tabii bir bölü ondan büyük olduğu için bunun kabul edilmesi lazım. Bu daha da küçük bir değer yani. Şimdi daha basit bir şey konuşalım bak. Mesela bir gene bir eğik düzlem. Burada bir duvar var. Burada bir gerilme kuvveti var. İpiniz var. Aynı zamanda statik sürtünme de var. O statik sürtünme de bu yönde. Bu da F S olsun. Şimdi bunun hareket denklemlerini yazdığınız zaman arkadaşlar N tepki kuvvetini bilmiyorum. Bulacağım denklemlerimden. T'yi bilmiyorum, F S'i bilmiyorum. üç bilinmeyen, ancak bu yönden bir denklem yazabiliyorsunuz. Bu yönden bir denklem yazabiliyorsunuz. Sadece iki denklem yazabiliyorsunuz. Dolayısıyla F S ile T'nin ne olduğunu bilemiyorsunuz. Hani bu denklem size zaten şeyi veriyor. Tepki kuvvetini veriyor. Ancak T ile F S kendi arasında bu kuvveti, yani bunu aşağı doğru çeken M G sin theta kuvvetini istedikleri gibi bölüşebilirler. E nasıl yani hocam, bu neye bağlı? İlk başta nasıl bıraktığınıza bağlı.
İlk başta ben öyle bırakmış olabilirim ki yani tam bu böyle mesela F S tutuyordur. E, geri kalan kısmını T ile dengelemiş olabilirim. Veya T'yi ipi kastırmış olabilirim. Bütün kuvveti T'ye yüklemiş olabilirim. Ondan sonra bırakırım. F S sıfır olur. Hiç e, bir pay almaz. Bu buradaki bunu aşağı doğru çeken kuvvetten hiçbir pay almaz. Anlatabiliyor muyum? Böyle sorulara statik belirsiz sorular diyoruz. Ve bunların çözümü olmuyor. Nasıl yani çözümü olmaz? Yani ben böyle bir şey bilemeyecek miyim? İşte orada şey yapmak gerekiyor arkadaşlar. Ee, bir kere cevap şu: bilemezsiniz. Çünkü ne, niye bilemiyorsunuz? Çünkü rigid body, katı cisim modelini kullanıyorsunuz. Katı cisim modeli burada yetersiz kalıyor. Katı cisim modelinin ötesine geçmek gerekiyor. İşte o size söylediğim bu ilk başta nasıl bırakıldı, ne kadar esnedi, hangi yönde gitti. Yani işin içine bir miktar cismin esnekliğini katmadan bu tip problemler çözülemez. Bir diğer örnek sunmak istiyorum size bununla alakalı. O da şu. Mesela bir duvara yaslanmış bir merdiven. Bu merdivenin işte bu tepki kuvvetini bilmiyorum N bir, bu tepki kuvvetini bilmiyorum N iki. Buradaki sürtünme kuvvetini bilmiyorum F S iki diyelim buna. Buradaki sürtünme kuvvetini bilmiyorum F S bir diyelim dengede. Yine e, bu denge şartlarından buna bir katı cisim gözüyle baktığınız zaman bu yönde kuvvetler eşit olacak. Bu yönde kuvvetler eşit olacak. İki denklem oradan geldi. Bir de herhangi bir noktaya göre bir tork alarak yazabildiğiniz üçüncü bir denklem var. Üç denklem türetebiliyorsunuz sadece. Dört denklem türetemiyorsunuz. Dolayısıyla dört bilinmeyeni buradan çözmenin imkanı yok. O yüzden bu soru verildiğinde genelde bunu ihmal edin derler. Bu sürtünmeyi hiç görmeyin derler. Yine mantıken baktığımızda ben önce merdiveni aşağı yaslayıp kastırıp ondan sonra buraya yavaşça yaslamış olabilirim. Veya buraya yaslayıp yani yükünü buradaki sürtünmeye biraz yükleyip ondan sonra bir merdiveni aşağı yaslamış olabilirim. Bunu bilebilmenin imkanı yok katı cisim modeli içerisinde kaldığınız sürece. Nasıl bileceğiz? Nasıl bilebileceğinize dair bir diğer örnek sunmak istiyorum size. Mesela yine bunu daha önce kanalda konuştuk ama o videolar az seyredilen videolar. Bunu ne kadar tekrarlasak o kadar iyi. Mesela dört ayaklı bir masanız var. Bu dört ayaklı masanın F bir, F iki, F üç, F dört kuvvetleri var. Yükü de asimetrik olsun. Buraya bir tane yük koydum. Tam ortada değil. Yani bu taraflarda bir yerde. E, bu ortada da değil yani. Herhangi bir noktaya koymuş olayım yükü, tamam mı? Böyle herhangi bir noktaya bilinen bir yük koyduğunuz zaman masanın kendi ağırlığını ihmal edelim şimdilik. F bir, F iki, F üç, F dört ayakların ayaklara basan kuvvetleri yine bulmanın imkanı yok. Niye? Bu yönde bir kuvvet dengesi yazacaksınız. Bir denklem. Sonra buradaki herhangi bir eksen etrafında bir döndürme etkisi yazacaksınız. Yani tork denklemi yazacaksınız. İkinci. Bir de şu eksen etrafında bir tork denklemi yazacaksınız. Bu da üçüncü denkleminiz olacak. Üç denklemden yine dört bilinmeyen çözülemez.
Tamam, modelimi anladık. Şeyle çözülemiyor. Katı cisim modeliyle çözülemiyor. Nasıl yapmam lazım? Esnekliği işin içine katmanız lazım. Zaten o yüzden mühendislik programlarında statik dersini hemen mütakiben onun peşinden e, cisimlerin işte mukavemeti, esnemesi falan bu tip dersler e, sunulur ve bu tip durumlarla nasıl baş edeceğimiz gösterilir. Burada en basitinden ayaklara yay diye katsayısı koyabilirsiniz. Yani bir yay koyduğunuz zaman elbette ki onun katsayısını söylemeniz gerekecek. Şimdi o kolaylık olsun diye o katsayılar aynı olsun. E, öyle olunca ne olacak? Şimdi o kuvvetle orantılı olarak bu yaylar esneyecek. Değil mi? Yaylar esneyecek. Bu bir miktar esnedi, bu da bir miktar, bir miktar, bir miktar. Bilmiyorum henüz ne kadar esnediğimi. Ancak öyle bir esnemesi lazım ki şu masanın üst yüzeyi hala katı cisim yaklaşımı çerçevesinde kalalım. Bu bir yaklaşım ama en azından ayakların esnemesini burada işin içine katmış oldum. Bunlar esnediği zaman masanın üst yüzeyinin yine düzlemsel kalması gerekliliğini söylüyorum mesela. O zaman bu bir dördüncü bir denklem verir bana yani. Öyle bunları esneteceksiniz ki bu x bir, x iki, x üç, x dört gibi veya y bir, y iki, y üç, y dört gibi bu masanın e, şu noktalarının bir düzlem üzerinde kalması gerekliliği, yani bir denklem, bir düzlem denklemini sağlaması gerekliliğini yazdığınız zaman, örnek veriyorum şu üçünden bir düzlem denklemi yazılabilir değil mi? Hareketin sadece dikey doğrultuda olduğunu şey yapalım. Dördüncü noktanın, yani şu konumun o üç noktanın yarattığı düzlemin içerisinde kalması gerekliliği size dördüncü bir denklem sağlayacaktır. x bir, x iki, x üç, x dört hakkında. Ee, x bir, x iki, x üç, x dört de f bir, f iki, f üç, f dört ile korele olduğundan dolayı bir yay sabitiyle dördüncü denkleminizi buradan üretip bunu, bu şeyi, e, meşhur problemi buradan çözebilmeniz mümkündür. Dediğim gibi statik belirsizliğe bu gene en güzel örneklerden bir tanesi ve nasıl baş edileceğini gösteren en güzel örneklerden bir tanesi. Velhasılı kelam, lafı birazcık uzattık ama bu önemli bir tartışmaydı. Hem bu düzeltmeyi yapmış olalım, hem de bunun üzerinde konuşmuş olalım, hem de size bir şey bırakmak istiyorum. Şimdi dedik ya, böyle iki tane ihtimale baktım. Bunların böyle baktığı ihtimal, böyle baktığı ihtimal bir bölü iki veriyor. Tersine de bakın, böyle bakın. Sonuç olarak bunlar birbirinden farklı. Ona ben bakmadım açıkçası. Siz bakın, orada daha düşük farklı bir şey çıkıyorsa eğer lütfen yorumlarda benimle paylaşın yani. Bu kuvvetin yukarı, bu kuvvetin aşağı doğru baktığı ve maksimum değerlerini aldığı, o zaman da T'lerin falan çözülü, çözülme durumlarını falan sizin incelemeniz için bunu bırakıyorum. Hepsini de bana şey yapmayın, yüklemeyin yani. Veya şuna da bakabilirsiniz. İkisinin de iki kuvvetin de aşağı baktığı duruma bakabilirsiniz. Ee, böyle bir durumda acaba sürtünme katsayısı ve denge denklemleri nasıl sonuçlar veriyor? Bu kısmı size bırakıyorum. Ama sonuç olarak şunu söylemek zorundayım ki soruda beyan edilen bir bölü iki değerinin daha altında bir değer bu model çerçevesinde Mu'nun bunu sağladığı ispatlandığından dolayı bence sorunun yirmi üçüncü sorunun iptal edilmesi gerekiyor. Böylece bu düzeltmeyi yapmış olduk. Bu videoda da bu statik belirsizlik meselesinden sizle e, paylaşmak istedim. E, görüşmek üzere diyorum.